Yine it gibi gezmekten başka bir şey yapmadım bugün. Bir sürü sınavım vardı ama boş ver, çalışmadım bugün. Ne ders çalıştım ne de bir soru çözdüm. Bak ben bugün kaç dersim kaldı inanamazsın. Hepsini hesapladım bugün. Son sınavla var tam dört bütün. Son sınavla var tam dört bütün. Ben dünyanın en büyük tembeli olabilirim. Ben yatağımda yüz sene bin sene durabilirim. Ben dersleri, okulu, sınavı, hocayı, notu bilmem ama şarjımı gözüm kapalı bulabilirim. Yine it gibi.